Bu gecenin keyfine doyum olmaz sevgili seyirciler. doksanıncı dakikanın içindeyiz. İşte Arda Güler. İşte Arda. Bakalım Sosa mı? Arda mı? Evet geldi sevgili izleyiciler. Sosa geliyor. Sosa vuruyor barajdan.
Çocukluğumdan beri o frikikte topun başına geçmeyi çok istiyordum. Geçtim. Bu sefer olmadı. İnşallah bir dahaki sefere gol atacağım.
Arda Güler. Frikikte topun gerisinde. Fenerbahçe'nin genç yıldızı geliyor. Arda vurdu, Arda gol! Arda! Arda'nın golü! Arda atıyor, Fenerbahçe öne geçiyor. Nefis bir vuruş Arda'dan. Mükemmel vuruyor topu Arda. Tüm arkadaşları gitti.